Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada herşeyi yeşil görmek o kişiyi istese de hayatından çıkaramayacağına, bir sebeple çok sıkıntılı ve zor bir duruma düşeceğine, hacetinizin giderilmesine, sorunlarından ve sıkıntılarından yakında kurtulacağına, ekmeğinin ve kazancının kesilmeyeceğine, edilen duaların yakın zaman içinde kabul olacağına, çeşitli yatırımlarda bulunarak mal ve mülk sahibi olacağına tabir olur. Ayrıca rüyada herşeyi yeşil görmek kazancının ilk önce azalacağına, aile hayatında çok kötü ve tartışma dolu günler geçireceğine ve endişe ettiği problemlerin çözüme ulaşacağına, sıkıntılarını kısa zaman içinde kimseden en ufak bir destek görmeden ortadan kaldıracağına, elinin bolluk ve bereket içinde olacağına, karşılaştığı güçlükler ne olursa olsun kişinin asla yenilmeyeceğine, sorunların eşle oturup konuşularak çözüme kavuşturulacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada herşeyi yeşil görmek çocukken kendisine aşılanan sorumluluk duygusu sayesinde daha genç yaşlarında bile mal, iş hayatında iflasın eşiğine gelineceğine, aile bireyleriyle yapılan bir ortaklıkla birlikte iş hayatına adım atılacağına ve yaşanan sağlık sorunlarının tedavi edileceğine, öğrencilerin ders dışında zararlı alışkanlıklar edineceğine, yaşanan bir tatsızlığın çözüme ulaşacağına, işlerin yakın bir zaman içinde açılacağına, ortak olarak çok büyük bir projeye gireceğine, parasına da para katarak zenginlik elde edeceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada herşeyi yeşil görmek her zaman örnek bir Müslüman olarak hareket etmesinden dolayı başına bela gelmeyeceğine ve Allah tarafından korunacağına, kişinin de içine düşeceği bu tatsız durumdan büyük zarar göreceğine, rüya sahibinin gönlünün feraha ereceğine, isabetli kararlar alacağına, kardeşler arasında yaşanan tartışmaların aile büyükleri tarafından bitirileceğine, hayırlı çalışmalar ve atılacak doğru adımlar sayesinde çok kazanç elde edeceğine, sağlığa ve güzelliğe alamet eder. Rüya tabirine göre daha başarılı ve kazançlı olacağına inandığına ve bunun da kendisine gerçek bir başarı getireceğine, hayatın getirdiklerine karşı her zaman şükredip yorumlanır. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.